Günaydın, iyi günler. Güzel bir sabah. yirmi Mart iki bin yirmi üç. Bazen öfkelendiğimizde özellikle memurlarda, işçilerde limon satsam geçinirim diye bir söz var. Evet, limon satsan geçinirsin ama limonu nereden alacaksın, kaça alacaksın, limon maliyet hesapları, dükkan kiraları, vergiler, sigortalar, muhasebeci, seyyar satıcı olarak satacaksan zabıta sorunları, şehrin neresinde satacaksın, limon çürümeye elverişli bir, e, ürün, nasıl depolayacaksın? Her şey o kadar ağzımızdan çıktığı kadar basit değil. Şimdi günümüzde de bir, e, yere geldik. altı Şubat iki bin yirmi üç depreminden sonra işte köyüme giderim, evime giderim. Köyünde bir defa bir şey varsa gidersin. Bir gayrimenkul, bir tarla, bir arazi varsa veya devletten bir, e, hak alırsan, iki B gibi, orman arazisi gibi öyle gidersin. O gitmek, tek başına gitmek var, aileyle gitmek var, aileye bunu kabul ettirmek var. Kavramlar, kavramları doğuruyor. Öyle plansız programsız, e, hareket edersen, e, kafanı taşlara vurursun. Bu alışkanlıklarımızın tamamında bu serpilmiş durumda. Çocukluğumuzda, gençliğimizde ve emekliliğimizde. Bir şeyin önünü görememek. Örneğin Suudi Arabistan'da, e, satranç yasak. Evet, bir oyun, kumar olmayan bir oyun niye yasak olur? Çünkü insanların kafasını çalıştıran dünyada değerli bir oyundur satranç. Akıl oyunu, zeka oyunu, fikir oyunu, kavrama oyunu, seni ikinci ve üçüncü hamleye hazırlama oyunu. Dünyada bununla kıyaslayacağımız başka bir şey var mı? Okey'de, altmış altıda, pastırada, tavlada böyle bir özellik var mı? Rulette. Hiç. Onun için bugünkü dergimizin adını söyleyelim. Bugünkü dergimizin adı Çiftlik. İnsanlar yememiş, içmemiş. Ekim bin dokuz yüz yetmişte yüz yirmi altıncı sayıyı çıkarmış. üç yüz kuruştan da insanlara takdim etmiş. Arkasına da şimdi olmayan, kapanmış bir şirkette reklam vermiş. İçinde de tabii reklamlar var. Kapanmış şirketlerin reklamları burada da var. Şimdi ismini saymayayım yani.
Ama şuradan başlayayım yani. Çiftlik Dergisi Türk çiftçisinin yayın organıdır. Yıl on bir, sayı yüz yirmi altı, Ekim bin dokuz yüz yetmiş. Sayısı üç yüz kuruş. Derginin sahibi ve kurucusu Vafsi Hakman. Yazı İşleri Müdürü Haydar Soykan. Veteriner teknik konular var, adres var. İzmir temsilciliği var, Kıbrıs temsilciliği var, Hollanda temsilciliği var, yayın hakları, abone şartları, banka numaraları, ilan tarifesi, basıldığı yerler var. Şimdi burada önce e, konuları yazmak, söylemek istiyorum. Yani bu konular her biri mücevher gibi. Bu, bu dergi zaten tek başına bir koleksiyon dergisi. Kuyumcu gibi bir dergi. Fuarlarda çiftçiler. Fındıklarımızı dış pazarlarda düşük değerlerle satanlara karşı ciddi tedbirler almalıyız. Başlığa bak. Fındıklarımızı dış pazarlarda düşük değerlerle satanlara karşı ciddi tedbirler almalıyız. İşte makalenin başı. Tek model. Tarım yayınları bibliografyaları hani nerede? Alçaltılması acaba mümkün değil midir? Hububatta tohumların temizlenmesi ve güzlük ekim. Ziddiyetlikle edinilmesi mümkün olmayan taşınmazlar. Besin maddelerinin kurutulmasında yeni buluşlar. Bak bunlarla ilgili çok değerli bir akademisyen arkadaşım var. Ee, harika e, başarıları var. Yeni icatlar yaptı. Sebze ve meyve kurutma üzerine bununla da ilgili bir röportaj yapıp yayınlayayım. İzmir'de. Aydınlarımızın görevi. Bak derginin içerisinde aydınlar, gazeteciler, yazarlar, televizyonlar, halk önderleri, kooperatif liderleri. Ne yapıyor şimdi aydınlar? Buyurun, söz hakkı sizin aydınlar, sayın aydınlar. Giderek patatesle soğan arasındaki farkı unutacaksınız. Yediğiniz için biliyorsunuz yani. Çoğunluğu için. Yani öyle azınlık bir şey değil. Çoğunluk işte. İşte ülkenin gündemi. Aç televizyonu seyret. Su ürünleri ekonomisinde Türkiye denizleri, iç sular ve göllerdeki tabii canlı kaynakların korunması problemi. Ticaret gübreleri ve kullanış şekilleri. Elektrikle çalışan kuluçka makinelerinde havalandırma. Bende var. Ama elektrik servet. Neler geliyor bir baksan o makbuzlara. Şimdi makbuz da yok zaten. Cep telefonuna geliyor. Ekim ayında arıcılık çalışmaları.
Polen elde edilmesi için kovanların hazırlanması. On başlık inek ahırı planı. Vücut yapısına göre damızlık seçimi. Ağız sütü, sığır vebası. Şu halkın nafakası. Patatese dair. İşte geldik patates. Halkın nafakası diyor. Halkın nafakası. Daha ne yazsın güzel insan. Meyveler neden dökülür? Traktörlerde hidrolik tertibatı ve kullanma kuralları. Modern çiftçilikte yenilikler. İki tane güzel kelime. Hem modern hem yenilikler çiftçilikte. İlk yardımın uygulanması. İstanbul'da aile konserveciliği çalışmalarından olumlu sonuçlar alınıyor. Aile konserveciliği. Tam günümüzde işte. Evde. Meyvelerin değerlendirilmesi. Size bir mektubumuz var. Köye sesleniş. Susuz köy. Dergimiz hakkında kimler ne söyledi, ne yazdı? Bak ne kadar güzel. Eskiden bu vardı. İnsanlar, dergi sahipleri, gazete sahipleri eleştiriye açıktı. Beğenmeyenler beğenmediğini söylerdi. Bazı eleştirileri <coughs> affedersiniz. Bazı eleştirileri gazete kendisi yazardı. Şuradan, şu ilçeden şöyle bir mektup geldi diye. Yağcılık bu hale getirdi. Zaten yağ da nereye gittiğini görüyoruz. Yurt içinden ve yurt dışından haberler. Şimdi gelelim yazarlar kadrosuna. Çok değerli insanlar. Çiftlik Dergisi yazarları. Soyadından adına doğru yazmışlar. Ben de aynı şekilde saygı göstererek öyle okuyacağım. Soyadı, adı ve ee, şeyi, mesleği. Anadolu Ahsen, Adasal Rasim Profesör Doktor, Alpagut Hayrettin, Akmanoğlu Münif, Akpınar Cemalettin Doçent Doktor, Aslangül Halil, Baysal Beyhan, Berksan Necip Profesör Doktor, Büyükkutlu Mehmet Ali, Çeçen Kemal, Çelebioğlu Zeki, Çelik Asım, Çetin Kemal, Da Ban Hava, Doğançay M. Necdet, İkinci Ali Sati Doktor, Erdeoğlu Nurettin, G M D, Gören Burhanettin, Gözübüyük Kadir, Günay Cavit, Gürsoy Nurettin, Güzeliş İsmail, Hakman Vasfi, Hastürk Yılmaz, Hemşinlioğlu Mehmet Doktor, İli Sulu Kamil Profesör Doktor, Kafalı Fethi, Karagözoğlu H. Fevzi Av Avukat, Kartan Tahsin, Kayral Nizamettin, Kiper M. Ali, Koru Cihan, Kurhan Emin, Kurtpınar Hasip Profesör Doktor, Makdenli Zeki Doktor, Ok Ya Yüz Muhittin G N R. Özbaş Kenan, Sağıroğlu Osman, Soykan Haydar G N R. Şenocak Cemalettin, Şidak Hüseyin, Tarı İ, İlhan Sırrı, Tarkan Talat, Urhan İrfan, Veziroğlu İlter, Yaman Mustafa. Çiftlik Dergisi Türk Basın Birliği'nin üyesidir. Basın ahlak, ahlak yasasına uyar. Yani şimdi bu derginin bir tanesi e, değerli yurt dışı, yurt içi haberler var. İçinde güzel e, reklamlar almış. Trakya Arıcılar Birliği'nin düzenlediği ikinci Bal Festivali on Eylül bin dokuz yüz yetmiş tarihinde Lüleburgaz'da açılmış, altı gün devam etmiştir. Festivali Trakya Arıcılar Birliği Başkanı Mehmet Kan Yılmaz, köylü ve milli ekonomi konulu konuşmasıyla açmıştır. Festivali yüzlerce arıcı, Trakya ve civar il ve ilçe, vali ve kaymakamları ve kalabalık bir davetli grubu izlemiştir. Festivalde tonlarca nefis ve katkısız bal satılmıştır. Sen kendi davana sahip çıkarsan başarılı olursun. Senin davana dünya üzerinde hiç kimse sahip çıkmaz. Şimdi ağzımızın tadı gelsin. Güzel bir köye sesleniş. Şöyle bir şiir. Aşık Bereketi. Susuz köy. Susuz köyün geçimi yalnız davardı. Irmağa uzun yol vardı. Susuz kırlara ne ekilir? Sebze mi yetiştirilir, ağaç mı dikilir? Ancak içmeye yeterdi bulak, söylene asmadılar kulak. Gelin ırmaktan bir ark açalım, toprağa bereket saçalım. Demişti aklı erenler, fakat ipe un serenler. Üç fersahlık kanalı, hangi kalın kafalı kazalım demiş. Yapılır mı hiç bu iş? Bucak başkanı alacağlı. Vazifeye çok bağlı. Kahvede bu sözleri duymuş ve elini muhtarın omuzuna koymuş. Açmış ağzını, yummuş gözünü. Konuşmuş esirgemeden sözünü. Bu köyde eli kazma tutanın sayısı yüzü bulur. Bir de ben yüz bir olur. Söz veririm size, bacılar bile katılır bize. Bunda yılacak ne var? Çalışmak güneştir, işte kar. Hepimiz kazma kürek kullanalım. Bu işe bir çullanalım.
İş üç beş ayda biter. Devlet de bize yardım eder. Eğer insanca yaşamak diliyorsak, yoksulluktan kurtulmak istiyorsak, tırnağı takıp dişe sarılalım bu işe. Er olan işten kaçmaz, kahvede kumardan bir şey çıkmaz. Yok er meydanından dönmek geri, haydi kardeşler, bacılar ileri. Kadınlar sırtta küfe, başta yazma. Erkekler elde kürek ve kazma. İşe giriştiler, murada eriştiler. Köye toprağın kanı geldi, tarımın canı geldi. Toprağa su çalındı, toprağa su salındı, çeşitli ürün alındı. Susuz köy zengin oldu, mutluluk engin oldu. Su ister toprak ana, içmezse kana kana, sararıp yana yana, ne versin sana bana. Şimdi bak, bu köydeki birleşmeye bizim atalarımız imece diyorlar. Özellikle e, Tireli akrabamız, arkadaşımız, atamız, büyüğümüz, önderimiz Börklüceli Mustafa'nın verdiği mücadelede bu imeceler ve de meci var. Bir de onunla ilgili de çalışma yapıyorum. Mecilerle ilgili de konuşacağız. Şimdi hayırlı günler diliyorum, iyi günler diliyorum, başarılar diliyorum.